Sen yokken zaten ben çocuktum.
Göreceğiz şimdi.
Şöyle saf köylü çocuğu. El ele tutuşuyorduk.
O zaman her gün bana çiçeklerle, hediyelerle gel.
Ömrümü verdim daha.
Hadi ya, ömrünü vermiş.
Ben dedikoducu muyum?
Evet, kesinlikle.
Doğru.
Gerçekten mi?
Ana.
Anam.
Şefaatin hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Şefaatin Sağdış, bin dokuz yüz seksen Samsun Atakum doğumluyum. Evliyim, üç tane çocuğum var. İş hayatım pazarlama sektörüyle geçti. Şu anda emlak sektöründe faaliyet gösteriyorum. Mutluyum, güzel bir ailem var.
Ayşe'de en çok değiştirmek istediğin özellik nedir?
Kıskançlığını.
Neden kıskandığımı da sorar mısınız?
Mesela emlak işi yapıyoruz. Yanımda bir bayan görse, bu kim? Hayırdır? Niye gelmiş?
Hep yalan söylüyor.
En sevdiğin özellik nedir?
Beni çok sevmesi.
Ayşe'nin en gıcık huyu nedir? Şu yaptığı beni sinir eder dediğin bir şey var mı?
İşte bulamıyor. Alıcı gözüyle bakmıyor çünkü.
Ben seviyorum eşimi. <laughs> Ortamda bazen bir kelime konuşuruz. Hemen gözüne bakar, olumsuz gelirse ona. Böyle bir tepki gösterebiliyor.
O anda ne yapıyorsunuz? Konunun hemen dışına çıkabiliyor musunuz?
Tabii şöyle, o akışı o sağlarım orada. Ondan sonra derim ki hatun, ortamda bana gözlerini çıkarma diyorum, yapma.
Oo.
Birbirinizi tanıdığınızı düşünüyor musunuz?
Tabii ama hanım beni daha tanıyamıyor bazen. <laughs> Dedim ya, çok değişken bir yapım var benim.
Asıl o beni tanımıyor.
Nasıl evlendiniz?
Bir gün köydeyim. Orada bir ırmak var. Köye doğru çıkarken bir amcayı gördüm. Amca el etti böyle, durur musun falan. Tabii durduk babamla. Devre arkadaşlarıymış ama ben tanımıyorum amcayı. Aldık amcayı. Babam dedi ki bırakalım dedi. Bıraktık. Oturduk evde çay içiyoruz. Ayşe Hanım'ı gördüm. Köy kızı falan. <laughs> Acaba dedim bu evin kızı mıdır? Çünkü köylerde yardım etmek için gidiş geliş yaparlar. Kayınpederim ismi Hidayet. Hidayet amca dedim, yani senin kaç tane çocuğun var? Biraz kurnazlık var ya, çözmeye çalışıyorum. Dedi ki ya üç tane kızım var dedi. İşte ikisi evlendi. Biri burada yanımda dedi. Tamam dedim, mesaj aldım, gerisine gerek yok falan. <laughs> O köy imamıyla irtibata geçti. Dedim ki ya hocam böyle böyle bir mevzu var dedim. O da onun köylüsüymüş kayınvalide. Nasipse olur bu işler falan filan deyince öyle bir tanıştık, konuştuk. Başından her geçeni anlattım. Severek evlendik.
Değişelim mi? Bir araya gelmek istiyoruz biz.
Değişelim.
Ayşe Hanım beni duymuyor değil mi? Vallahi ama.
O başladı söylenip duruyor orada şimdi o. Dır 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 sallıyor.
Şefaatin Bey'i dinlediniz yan taraftan.
Evet, hep yalan konuştu.
Hayır, hayır, doğru konuşuyorum, doğru.
Sizin çok kıskanç olduğunuzu söyledi.
Kıskanç olma sebeplerimi de söyledim mi?
Yok, hayır, hayır.
<laughs> Emlak işinde ister istemez bayanlarla iç dışta olabiliyor. Daha sonrasında muhtarlığa girişti. Biraz önce dedi ya tanımıyorsun diye. Asla. Bakışından su istediğini bile anlıyorum ben onu.
Peki Ayşe, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Üç çocuk annesiyim. Daha doğrusu beş çocuk annesi oldum. Bir kedimiz ve damadım var. Damadım da oğlum oldu. Bir de evimizde kedimiz var. O da bize evlat gibi oldu.
Peki senin şunu çok severim dediğin bir hobin var mı?
Genelde bunu darlandığım ya da bunaldığım zaman yaparım. Sahile gidip kumsala oturup o dalgaların sesini dinlemek.
Kızınca camları kırıyor.
Yani bu bana çok iyi geliyor.
Camları kırdığınızı söylüyor ama.
Evet, kapının camını, buzlu camdı. Bir tane vurdum. Şu an indi ve korktu ve kaçtı evde.
Kafamı da kırar diye korktum. <laughs>
Ben oğluma hamileydim. Köyde o zaman tarlada çapalar yapılıyor. Çapaya ben gitmedim. Annesi ve ablası birazcık onu böyle doldurup niye gelmedi diye eve bir geliyor böyle şişmiş bir vaziyette.
Çok pis gaza geliyorum maalesef.
Ha sen misin şişen? Şu an. <laughs> Öyle bir anımız olmuştu.
Şefaattin'de en çok değiştirmek istediğin özellik nedir?
Yalan konuşması.
Aa.
Ya yalan konuşuyor ama ben yalan konuştuğunu anlıyorum. İnandırdığını düşünüyor. Ben de artık o beni anlamayacağını bildiğim için he deyip geçiyorum yani.
Peki bu Şefaattin hep mi kötü?
Hayır.
Melek, melek, melek.
En sevdiğiniz özellik nedir Şefaattin'de?
Çok merhametli olması. O huyunu çok seviyorum. Diğer huylarında birazcık <laughs> sıkıntılar olabilir.
Şefaattin'in en çok kullandığı kelime nedir?
Hallederiz Ayşe. Ya da param yok. <laughs> Evde mesela eşime işte şunun için para, param yok. Ya da WhatsApp'tan aile grubumuzdan bir şey. Zeynep bir şey istiyor kızım. Param yok. <laughs> Direkt bu yani.
Peki bir yerde parasını buluyor musunuz, yakalıyor musunuz?
Ha yok, öyle ayrı gayrımız yok. Olduğu zaman evet verir. Kesinlikle sakınmaz. Şimdi onun hakkını yiyemem. Ama ağza alışmış yani. Yalana <laughs> alışmış, fazla gitmesin diye param yok diyor.
Çünkü yalanın vergisi olmadığı için.
Anneliği biraz tanımlamak, anlatmak istersen ne söylersin?
Fedakarlık. Yani bilmiyorum ya, çok zor bir soru bu. Tanımlanacak bir kelime yok yani.
Üçüncü çocuğuna bakarken ben bunları önceden yanlış yapmışım dediğin bir şeyler var mı?
Çok garip ama her şeye doğru yapmışım. Araştırmadan da doğru yapmışım. Bu da belki de hani annemizden gördüğümüz.
Bebeklik aşamasında yardımcı oldu mu size?
Tek başıma büyüttüm üçünü.
Hayır, hayır yardımcı oldum.
Olmadı hiçbir şekilde. Şefaattin çok bağırıyorsun. O zaman evimiz sobalıydı. Aynı odada yatıyorduk. Ağlıyordu gece ve bu şekilde. Ben sabah işe gideceğim, öbür odaya geçiyorum deyip çıkardı yani o şekilde. Şöyle o da çok yoruluyordu evet. Yani tek başıma kendime arkadaş büyüttüm çocuklarımı.
Evet, Şefaattin gelsin.
Evet, birleşelim hadi.
Ayşe sen kıskançmışsın. Şefaattin öyle söylüyor. Peki Şefaattin erkek erkeğe tatile gidebilir mi?
<laughs> Gittiği erkeklere bağlı.
Bizimle gidebilir mi?
Sizi tanımıyorum. Yani güvendiğim biri olursa gidebilir tabii ki.
Erkek erkekten ne çıkacak hayatım?
Çok şey çıkıyor oradan. <laughs> Arkadaşlarıyla Kıbrıs'a, Batum'a her yere gitmişliği vardır.
Rayiç bedel almaya gitmiştim, yanlış anlamayın lütfen.
Kesin. Arsa bakmaya gitmiştiniz.
Eşiniz arkadaşlarıyla tatile gidebilir mi?
Tabii gidebilir. Asla kısıtlamam.
Ama çocuklar ne olacak diye de peşine sorar.
Kısıtlama hayatta olmaz yani, yapmam kesinlikle.
Yok, öyle bir kısıtlaması.
Peki Şefaattin'e bir soru var o zaman. Evlendikten sonra şu zevkimden mahrum kaldın dediğin bir şey var mı?
Yok.
Hayatı daha çok zevkli yaşadı.
Evet, eşimle beraber çok güzel, zevkli yaşadım.
Aa, bensiz de çok zevkli yaşadı.
Sen yokken zaten ben çocuktum.
Ama yedi yıllık bir ilişkim vardı.
O zaman bir şey yapamıyorduk ki. Yani yanlış anlamayın. Geziyorduk yani. <laughs> Böyle saf köylü çocuğu. El ele tutuşuyorduk. Böyle tutarken şey oluyordu böyle hani ne bileyim. O da iyi ki çıkmış hayatımdan, iyi ki hayatıma girmiş.
Koplamaya çalışıyor şu an.
Evet. <laughs>
Kızınızın ilişkisini nasıl öğrendiniz?
Aa, doğum günüm yaklaşınca bana bir hediye geldi. Bu dedim nedir? Ya işte damat adayımızdan bir hediye geldi. Saatte iyiymiş ha, iyi markaymış, iyi paraymış. Keşke o zaman alsaydım. Erkeklik yaptık, geri gönderdik. Masraftan e, kaçarız diye düşündük kızımızı verirsek. Şimdi damat da her akşam bizde masraf arttı. Sıkıntı büyük acı <laughs> yani. Ama Allah için çok güzel evladımız var. Bize evlat oldu. Rabbim herkese nasip etsin öyle insan yani maşallah.
Peki en son babalar mı duyuyor gerçekten?
Evet, babalar duyuyor.
En son babaların duyması daha iyi değil mi?
Tabii daha iyi. Mesela anne belki annenin içgüdüsel duygularıyla daha sağlıklı bilgiler Baba gibi olmayabilir. Mesela benim birden tepki verdiğimde hanım mesela çok geniş ölçüyor, tartıyor, araştırıyor. O yüzden en son duyması daha iyidir.
Ayşe, doğum günün senin için önemli midir?
Önemlidir.
Peki senin doğum gününde arkadaşlarla bir mangal organizasyonu yapılmış. Ne olacak şimdi?
O genelde unutuyor zaten.
İlk beş yılda biraz bocaladım. Ondan sonra ezberledim. O güne hazırlık yapıp.
Son beş yılda ezberledi, evet.
Şunu kabul etmiyorum. Sevginin, aşkın günü olmaz diye düşünüyorum.
O zaman her gün bana çiçeklerle, hediyelerle gel.
Geldim ya geçen de mekandan aldım getirdim sana.
Arkadaşlarıyla mekanda oturuyor. Kızlar gül bırakmışlar. Eve geldi elinde güllerle.
Ya şimdi mekanda oturuyoruz. Gürcistan'da misafirlerimiz, otelin sahipleri falan gelmişler. Ortada kocaman buket var, gül. Aldılar onu, koyduk masaya. Baktım ziyan olacak dedim, hanıma götüreyim de bari dedim. Bir güzellik yapayım dedim. Hani onu güzel yaptırdım, eve götürdüm. Sizin masanızda kim vardı? Kim getirdi?
Ama şimdi bayanın olmadığı masaya gül niye gelsin?
Hayatım bayan ne alakası var? Mekanda burası yani. Öyle bir şey olsa niye getireyim ki zaten?
Şefaattin soruyor. En çok sevdiğim arkadaşım, vazgeçemediğim tek kişi kimdir diyor.
Erhan Düzgün. <laughs>
Ben siz çıkacak sandım cevabı.
O Erhan benim kumam oluyor.
Erhan Düzgün Çarşamba'da ikamet eden bir arkadaşım. Buraya bir gayrimenkul konusuyla alakalı gelmişti. Tanıştık kendisiyle. Birbirimize ısındık. Onunla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Aramızda asla bir maddiyat yok. İnsan hayatında bir arkadaşı, hani bir tane de olsa olması gerekiyor diyorlar ya. Ben o arkadaşla onu aldım.
Beni bu kadar duygulu anlatmadı.
Hatta bugün şöyle demiştir. O zaman gergin bir süreçteydik Ayşe Hanım'la. Bir akşam moralim bozuldu. Gideceğim da birileriyle oturacağım, dertleşeceğim. Dedi ki bana ya Şefaattin, Erhan Düzgün mü ben miyim dedi.
Erhan Düzgün'ü seçti.
Şefaattin en sevdiğin film nedir diye sormuş.
Eşkıya izliyoruz her akşam.
Aa pardon.
Doğru.
Özür dilerim, dizi olarak sormuş Eşkıya.
Üçtür dolanıyoruz. Aynı bölümleri ben ezberledim. O hala izliyor.
Son sorusu Şefaattin'in. Doğru ve yanlış konuştuğumu nasıl anlarsın?
Burnunu şişirir.
Ya ben çok ciddi duramıyorum bir tartışma ortamında. Mesela tartışıyoruz ya, böyle kaşlarımı girip de hani böyle gergin duramıyorum. Ya gülüyor, gülüyorum ya da burnum şişiyormuş. Ama burnum şişmiyor, geniz eti var. O yüzden şey yapıyorum.
Doğru konuştuğunu nasıl anlarsın?
Doğru konuştuğunda yani normal konuşuyor zaten.
Bilemedim.
Ee?
Bak yirmi iki yıl hayatımı öğrenememiş.
Göreceğiz şimdi.
Gülerim demiş.
Doğru anlatıyorum, gülüyorum ya.
Sen yalan konuştuktan sonra ben senin yalan konuştuğunu anladığım için gülüyorsun.
Hayatım yalan konuşurken burnum şişiyor dedin, tamam.
Ama sonunda gülmeye veriyorsun işte.
Bilemedi arkadaşlar.
Şefaattin'e aldığım ilk hediye nedir diye sormuş hanımefendi.
Şefaattin'e?
Şu an düşünüyor. Ben sana ilk ne hediye almıştım?
İlk hediye. Ana neydi lan? yirmi iki yıl geçince arkadaşlar insan unutuyor yani.
Asla bilemez.
Kolye miydi?
<laughs> Yok.
Saat miydi?
Kot pantolondu.
Doğru. O zaman hep şalvar pantolonu giyiyordum ben, evet.
Diyor ki ilk buluştuğumuz tarih, gün, ay ve yıl şeklinde.
Ana.
<laughs>
iki bin yok. E, iki bin, iki bin yılları. iki bin yılın Ekim Eylül ayları olması lazım. Değil mi? Tabii.
sekiz Mart.
sekiz Mart iki bin.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü müydü?
Evet.
Bak onu hatırlıyorum.
Çocuklarımın doğum tarihi.
Ana!
<laughs> Çalış da dedim buna.
Arkadaşlar tam net hatırlamıyorum.
Hiçbirini bilmiyor.
Yıl da mı yok?
iki bin dört Zeynep.
Enes?
iki bin altı.
Elif?
Elif kaçtı? iki bin on yedi. on sekiz mi?
Tamam. Kapatın bunu lütfen, bunu kapatın.
iki bin on üç doğrusu.
Ha iki bin on üç doğru.
Ekim, Kasım, Aralık hep peş peşedir ve Aralık'ı daha yeni kutladık kızımıza.
Evet doğru.
<laughs> Gerçekten mi?
Kim daha'ya geldik.
Evet.
O zaman başlıyorum. Kim daha çalışkan? Kim daha obur?
Kim daha sinirli?
Kim daha anlayışlı?
<laughs> Anlayışlıyım dedi.
Kim daha fazla para harcar?
Yalan.
Ben ne para harcıyorum?
Ben ne harcıyorum?
Senede iki gömlek alıyorum, başka bir şey alıyorum.
Kim daha komik?
Kim daha duygusal?
<laughs> Gerçekten duygusalım mı dedi?
Aa ne demek? Tabii ki duygusal ya.
Kim daha güzel yemek yapar?
Kim daha romantik?
Kim daha gıcık? Kim daha zeki?
Kim daha konuşkan?
Pazarlamacıyım ben.
Doğru.
Kim daha fedakar?
Gerçekten mi?
Evet, çok fedakarım abi.
Neyi fedakarsın?
Ömrümü verdim daha ne?
Hadi ya, gerçekten ömrünü vermiş.
Yalancı.
Kim daha anacı?
Kim daha yalancı? Kim daha dedikoducu?
Hayır, kesinlikle.
Ben dedikoducu muyum?
Evet.
Ne dedikodusu yapıyorum ya?
Ya baba mobese gibisin ya.
Dedikoduya ben zaten karşıyım.
Direkt ortalık karıştırır.
Senin bir mezarcı videon var. O videondan bize bahseder misin?
Biz bu videodan iki gün önce beş saniyelik bir story yaptık. Arkadaş geldi dükkanın önüne, dedi ki Şefaattin dedi mezar yeri satıyor musun dedi. O da emlakçı, ben de emlakçıyım. Bunu bir sosyal medyaya attık Facebook'a. Aradan bir hafta geçti. Arkadaşım aradı beni yine. Dedi ki Şefaattin bunu dedi ikincisini yapalım mı dedi. Biz aslında bu videoda şöyle düşündük. Bu hani ülkemizde bir yanmaz kefen satıldı. Terlik sattılar. İşte Medine'den geldi, Medine terliği, Peygamber Efendimiz giyiyor diye. Biz bunlara nispeten böyle bir mesaj verici bir video yapalım diye düşündük aslında. Tabii çok ciddiye almışlar. Her kesimden farklı farklı algılayışlar oluşmuş. Tabii biz tehdit de çok aldık. Bize destek verenler de oldu.
Satın almak isteyen de oldu.
Gurbette yaşayan vatandaşlarımızın gerçek anlamda mezar yeri sıkıntısı olduğunu anladım bu videoda. Çünkü çok ciddiye alıp bizden İBAN istediler. İşte Kenya'dan biri aradı. Çarşambada annem var dedi. Biz dedi mezar yerimiz yok, bize bir yer ayarlayın dedi. Parayı gönderelim dediler. Ama o süreçte bayağı sıkıntı yaşadık.
Puanlayalım.
Puanlayalım. on üzerinden yedi.
Ben de yedi diye düşündüm.
Ama çoğunu yalan konuştu.
Hayır, gerçekten.
Kesinlikle.
Dinimize yalan konuşmak olmaz.
Ama bak dedikoducusun, trip atmıyorsun.
Ben doğru söylüyorum.
Şefaatin ve Ayşe bizimle birliktelerdi. Çok kocaman bir alkış.
Sizlere de al.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.